Konuşacağımız konuları görüyorsunuz. Altın gibi parlıyorlar. Sacha Boey ve e, Victor Nelsson. Hasan Ali Kaldırım Galatasaray'dan teklif bekliyor arkadaşlar. E, son noktada Galatasaray Hasan Ali Kaldırım alırsa şaşırmayın. Bu dediğimi unutmayın. Fofana'da son durum. Icardi, e, Icardi için operasyon başladı. Bir de İlkay var. İlkay'ı da ekleyeceğim aslında. İlkay'ı unutmuşum. İlkay Gündoğan meselesi var. Başladık. Galatasaray yönetimi Sacha Boey'un devre arasında ayrılmasına izin vermeyecek. Sadece Sacha Boey değil. Victor Nelsson'ı da koyalım buraya. Hatta işte Mertens'i falan da koyalım. Icardi'yi de koyalım. Icardi için de kapıyı çalabilirlermiş arkadaşlar. Galatasaray'ın kesinlikle ve kesinlikle e, devre arasında satış yapmaması lazım. Galatasaray'da şu gözüktü ki Galatasaray bu kadroyu korur, bir iki takviye yaparsa bu sezonu şampiyon tamamlayacak. Galatasaray'ın şampiyonluk sezonu. Bu nedenle Galatasaray kesinlikle Sacha Boey, Victor Nelsson, e, işte e, Mertens, Icardi vesaire iyi futbolcularını satmayı düşünmemeli. Aksine sezon sonu satabilir büyük paralara. Sacha Boey'a yirmi yirmi beş milyon euro teklif gelirse veya Victor Nelsson'a yirmi yirmi beş milyon teklif gelirse satabilir. Ama şu an satmaması lazım. Ve Galatasaray yönetiminin de iradesi bu yönde. Ben de birkaç kişiyle görüştüm. Yönetim bu dönemde hiçbir oyuncuyu satmaz. Şampiyonluk istiyorlar. Şampiyonluk için de kadroyu koruyup bir iki takviye yapmak şart. Okan Buruk'tan Uğur Çiftçi açıklaması: anlaşma yok. Acele bir transfer yapacak durumda değiliz. Takıma katkı yapacak oyuncular alacağız. Yani Okan Hoca Uğur Çiftçi transferine e, tamam demişti. Şurada mıydı Uğur Çiftçi? Burada da Hasan Ali var. Neyse. Uğur Çiftçi transferine tamam demişti Okan Hoca. E, fakat şöyle bir problem oldu. Rıza Çalımbay e, bana sol bek ver, Emre Taşdemir'i vermezlerse gitmelerine izin verme, gitmesine izin vermeyelim diyor. Ama benim duyduğum Yusuf Demir'i verip Galatasaray bu transferi bitirebilir. Ama Yusuf da galiba Sivas'a gitmek istemiyor. Soğuk biliyorsunuz. Bir de Sivas sıkıntılı bir takım. O yüzden Sivas'a çok gitmek istemiyor. Galatasaray taraftarları da aslında çok fazla e, Yusuf Demir'in Sivas'a gitmesini istemezler. E, Rıza Hoca'dan dolayı. Çünkü Rıza Hoca sürekli Galatasaray'ı hedef alan açıklamalar yapıyor.
Bunu belirtelim. Az önce geldiğimiz konu Halil Özer söylemiş. Halil Özer'i biliyorsunuz. Ee, çok deneyimli bir gazeteci. Yıllarca Galatasaray'ı takip etti ama Fenerbahçeli. İlginç değil mi? Ben mesela kendisini bu mesleğe girmeden önce Galatasaraylı zannediyordum. Galatasaraylı değilmiş, Fenerbahçeliymiş. Fenerbahçeli ama Galatasaray muhabirliği, Galatasaray yorumculuğu yaptı. Galatasaray Nelsson'u gelecek sezon yirmi beş milyon eurodan aşağıya satarsa bilin ki kazık yemiştir. Doğru. Victor Nelsson şu an açık ara bu ligin en iyi stoperi. Bu ligin en iyi iki stoperi bizde. Yabancıda Nelsson, yerli de e, Abdülkerim Bardakçı. Bu ligin en iyi sağ beki Galatasaray'da. Bu ligin bence en iyi altı numaralarından biri Galatasaray'da Torreira. Bu ligin bence en iyi on numarası Mertens Galatasaray'da. Bu ligin bence en iyi sekiz numaralarından biri Oliveira Galatasaray'da. Bu ligin bence en iyi sağ kanatlarından biri Rashica Galatasaray'da. Bu ligin bence en iyi yerli sol kanadı Galatasaray'da. Biri değil, en iyi yerlisi Kerem Aktürkoğlu. Ve bu ligin açık ara en iyi santraforu Galatasaray'da. Mauro Icardi. Kulübe de güçleniyor. Kulübe de ayağa kalkıyor. E, şampiyonluk kokusu almıyor musunuz arkadaşlar? Operasyon olmazsa, bir şey olmazsa veya çok radikal bir e, olumsuz bir durum yaşamazsa Galatasaray'ın şampiyonluk kokusunu hissetmiyor musunuz? Ben hissediyorum. Emre Gönüllü yavaş demiş de hangisine itiraz ediyorsun mesela? Bu ligin en iyi sağ beki Galatasaray'da diyorum. Yanlış mı? Sacha Boey'dan daha iyi sağ bek var mı? Bu ligin en iyi stoperi Nelsson Galatasaray'da diyorum. Var mı ondan daha iyi stoper? Düşün, hepsini düşün. Beşiktaş'taki Sayıs mı iyi? Attila Szalai mı iyi? Hugo mu iyi? Kim iyi abi? Bana söyle. E, yerli stoperi de Galatasaray'da. Abdülkerim Bardakçı'dan Türkiye Ligi'nde ama. Bana Merih falan demeyin. Ozan Kabak, Çağlar Söyüncü falan demeyin. Türkiye Ligi'ndeki en iyi yerli stoper kimde? Galatasaray'da. E, en iyi kaleci kimde bu ligin? Bakın en iyi kaleci Muslera demiş. Arkadaşlar havada şampiyonluk kokusu var. Şampiyonluk kokusu. Cevdet hoş geldin kardeşim. Selamlar. Cevdet de benim kadim dostum. İnşallah ee, bu İstanbul'a geldiğinde beraber yine buluşacağız. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım bakın ne demiş. Ben Hasan Ali Kaldırım'ı size söylemiştim. Hatta Hasan Ali Kaldırım'ı bu Erden Timur'a soru sorduğum basın toplantısı vardı ya, orada duydum. Galatasaray Hasan Ali Kaldırım'la ilgileniyor. Ama tabii taraftarın tepkisi, birinci opsiyon olmaması Hasan Ali Kaldırım transferini birazcık e, arka plana itti. Ama Uğur Çiftçi olmaz, Aziz Behich olmaz. Güray Vural zaten büyük para istediler. O zaman olacak isim Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali Kaldırım da ne demiş bakın. Bana Beşiktaş ve Galatasaray'dan haber beklediğini söyledi. Samsunspor Başkanı Hasan Ali Kaldırım'la görüştüm. Bana Beşiktaş ve Galatasaray'dan haber beklediğini söyledi. Vallahi bakın kızacaksınız ama ben Emre Taşdemir'e hiç güvenmiyorum. Eğer Uğur Çiftçi'yi, Aziz Behiç'i ve kim Güray Vural'ı vesaire alamıyorsan gideceksin Hasan Ali'yi alacaksın. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hasan Ali Emre Taşdemir kadar da oynar. Emrah Çalçalı, Hasan Ali'nin ne işi var bizde? Yerli sol bek bul bana. Yerli sol bek. Bana yerli sol bek bul. Sevgili kardeşim Hasan Çalçalı. Senden çok rica ediyorum. Sorum şu. Bakın. Soruyu dikkatli dinleyin. Hatta büyütüyorum kendimi. Bu soruya dikkatli bir şekilde cevap verin. Nedim bin dokuz yüz beş demiş ki bir Aziz Behich katılıyorum. iki Güray Vural katılıyorum. Üç Uğur Çiftçi katılıyorum. Bu üçünü alamazsanız Emre Taşdemir'le mi devam edersiniz? Hasan Ali Kaldırım'ı düşünür müsünüz? Soru bu. Soru bu. Bence de Aziz Behich geldi. Gelebiliyorsa. Ama alamıyorsun. Alamadığın yerde Emre ile mi devam edeceksin? Kazımcan Karataş da sakat. Yoksa Hasan Ali Kaldırım'ı bir oraya koyayım. Bedava nasıl olsa. Bedava derken bonservisi yok. Hasan Ali Kaldırım'ı düşünmez misin? Ben düşünürüm. Bakın çaresizliktir bu. sekiz artı üç kuralının e, Türk futboluna dayattığı çaresizliktir bu. sekiz artı üç kuralının yarattığı çaresizlik nedeniyle Hasan Ali Kaldırım'ı e, Galatasaray düşünüyor. Evet, Murat Cirit Fenerbahçelileri kendi sahasında eze eze yendik, sus pus oldular ama yine boş konuşmaya başladılar demiş. Ne gerek var böyle bir mesaja? Bu konuyu kapatmıştık zaten. Cevdet Akay, Sivas'ın hocası yüzünden transfer istemiyorum. Rıza'nın sorunu nedir? Ayıptır demiş. Rıza Hoca hep böyle yani. Galatasaray'ı e, açıkçası e, her zaman e, Galatasaray'a hedef almış bir isim. Şimdi şurada anlaşamadığımız bir konu var. Mesela demiş ki Emrah Çalçalı, Emre Taşdemir ve Dubois yeterli olur bu sene. Bak kardeşim, Dubois zaten yeterli. Dubois'ı ama sol kanatta oynadığın zaman ya Torreira'yı keseceksin, Berkan'ı oynatacaksın ya da Rashica'yı keseceksin, oraya başka birini koyacaksın. Ha bunu arada yapıyorsun zaten. Buradaki problemi sen anlamadın. Bir tane senin yeri geldiğinde kullanabileceğin yerli sol bek lazım. Emre Taşdemir de müzmin, sakat. Bak iki maç sonra Emre Taşdemir diyecek ki sakatlandı diyecek.
İki maç sonra Emre Taşdemir sakatlandı diyecekler. Problemi anladın mı sevgili Emre? O yüzden Galatasaray'ın mutlaka bir tane yerli sol bek alması lazım. Yerli sol bek alamazsan Emre Taşdemir'le Kazımcan'a kalacaksın. Kazımcan sakat, Emre Taşdemir de bir yetersiz, iki o da sakat. O hem de kronik sakat. İki maç sonra gene sakat. Hikaye bu. Oo, güzel cevap geldi. Mert Müldür'ü alsınlar. Sence bunu düşünmemiş olabilirler mi? Sence Mert Müldür'ün alınmama sebebi sekiz on milyon euro bonservisi olması olabilir mi? Bu kimsenin aklına gelmedi mi sevgili Korkut Hüseyin? <laughs> Mert Müldür bak çok acayip bir şey söyledin ama biz bunu hiç düşünememiştik. Hele yönetim hiç düşünmemişti. sekiz milyon istiyorlar Mert Müldür için. Nereden alıyorsun sen? Icardi'ye sekiz milyon vermeyi planlıyorsun. Mert'e de mi sekiz vereceksin? Yani Galatasaray Icardi için ayırdığı para sekiz milyon euro. Sen diyorsun ki Mert Müldür'ü alırım. Nasıl alıyorsun? Ver parayı alsınlar abi. Yok ki Galatasaray'da Mert'e verebilecek sekiz milyon euro. Zaten Galatasaray'ın öyle parası olsa Mert'e alır gider. Erdi Yalçın abi orta sahaya iyi bir Türk orta saha bulabilirsin. Sol beki de yabancı yapabilirsin. Torreira var zaten orta sahanda. Senin Berkan'ın var. Ama Torreira'yı kesiyorsun. Ya arkadaşlar kadronun daha kullanışlı olması için senin bir tane iyi yerli sol beke ihtiyacın var. Yani iyi derken Emre'den daha iyisine ihtiyacın var. Bu. Hikaye bu. Bunu çok uzatmayalım. Takılı da kalmayalım. O yüzden iyi bir yerli sol bek arıyor Galatasaray. Geldik Fofana'ya. Galatasaray Molde formasıyla müthiş bir performans ortaya koyan ve altmış beş maçta yirmi dört gol on asistle oynadıktan sonra bu sene başında on iki milyon euroya Chelsea'ye transfer olan David Datro Fofana'nın peşine düştü. Opsiyonlardan biri bu. Ama ben başka isimlerde duyuyorum. Özellikle Dembele'yi duyuyorum. Dembele gelirse kendi adıma şaşırmam. Lukaku gelirse kendi adıma şaşırmam. Ama altı yedi tane santraforla görüşüyorlar. iki üç tanesi genç, potansiyelli futbolcular, Fofana gibi, Artem Dovbyk gibi, artı Haji Wright gibi. Diğerleri de zaten biliyorsunuz Memphis Depay, Shamar Nicholson, e, Musa Dembele gibi isimler de var. Lukaku'yu da unutmayalım. Lukaku haberini de biliyorsunuz ben yapmıştım. E, yakında da Galatasaray'ın Lukaku için görüştüğünü, e, Lukaku için temasta satın alma opsiyonlu kiralama şeklinde bir planı olduğunu yakında duyacaksınız. Galatasaray Başkanı, Başkan Vekili Erden Timur, Mauro Icardi transferi için Paris'te Paris Saint-Germain yönetimiyle görüşecek. Önerilmesi beklenen rakam sekiz milyon euro artı bonuslar. Peki sevgili arkadaşlar, Günlerdir on üç on dört milyon euro Icardi'nin bonservisine verilecek deniliyordu ya, hatırlıyor musunuz? on üç milyon euro, on beş milyon euro falan haberler çıkıyor. Icardi'nin bonservisine öne, e, ödenecek para deniliyor. Icardi'nin de bonuslarla beraber sekiz milyon euroya yakın parası var. E, yıllık kazancı var. Ne yaptı? on üç dedik, sekiz dedik, yirmi bir milyon euro yaptı. Bu şekilde olmaz dedim değil mi? sekiz artı yedi falan olur. Yani ilk yıl o da olur. Sürekli de olmaz. Galatasaray her yıl Icardi'ye altı yedi milyon euro veremez. Galatasaray aslında bence üç milyon euronun üzerine çıkmamalı transferde, yıllık ücrette. Ama Icardi'den bahsediyoruz. Icardi demek şampiyonluk demek. Icardi için bir esneklik yapılabilir. Galatasaray sekiz milyon euro e, Paris Saint-Germain'e verir. Bir yıl, ilk bir yıl için yedi milyon euro e, Icardi'nin kendisine verir. Maliyeti on beş milyon euro olur. Sonraki sezonlarda da dört artı bonuslarla Icardi'yi kadrosuna katabilir. Plan bu. İlk yıl sekiz verecek, Icardi'ye yedi verecek, on beş yaptı. İkinci, üçüncü yıldan itibaren de Galatasaray dört milyon euro artı bonuslar şeklinde ilerleyecek. Eğer bu olursa bu şekilde e, Icardi kabul ederse Galatasaray forması giyer. Çünkü Icardi ben başka e, takıma gitmem derse, Galatasaray'da oynayacağım derse bu iş olur arkadaşlar. Başka takıma gitmiyorum ve Galatasaray'da oynayacağım derse bu paralara bu iş olur. Erdi Yalçın, Icardi iyi oynasa dert, oynamasa dert abi, bu seviyede oynamaya devam ederse almak çok zor olacak. Ben de Icardi <clears throat> e, hep iyi bir şey yaptığında, gol falan attığında, asist yaptığında eyvah diyorum, bir milyon euro daha eklediler. Tabii bu biraz abartı da. Yani Beşiktaş'a gol atıyor, eyvah diyorum alamayacağız. Fenerbahçe gol atıyor, eyvah diyorum gitti. Her pozitif hareketinde Icardi'nin e, canım sıkılıyor. Mutlu olamıyorum. Neden? Çünkü bonservisi bizde değil. O yüzden mutlu olamıyorum arkadaşlar. Ee, <clears throat> Emre Gönüllü abi, Hasan Ali yakından tanıdığım biri, özel hocayla çalışıyor. Çok fit, kendine dikkat eden düzgün futbolcu demiş. Yani ben bilmem. Ben oradaki çaresizliği e, açıkçası size anlattım. Cevdet Akay, Icardi kalacaksa daha iyi kanatlar almamız lazım demiş. Olivia Shaw, sevgili Eyüp Bey, fikrini söyleyen insanlara üstenci bir bakışta cevap vermiyorsun. Mesela Mert diyene verdiğin cevap.
Alamıyoruz. Üsten, üstenciliği ne yani? Mert'i bilmiyor muyuz da konuşmuyoruz Mert'i? Yani burada biz Galatasaray'ın alabileceği sol bekleri konuşurken, bu arada Mert sağ bek değil mi ya? Mert. Mert Müldür benim bildiğim sağ bek. <laughs> Bir de bu var yani. Mert Müldür. Bildiğim sağ bek. Şimdi biz Galatasaray'ın alabileceği sağ bekleri konuşuyoruz. Mert Müldür'le ilgili bütün kamuoyu zaten biliyor ki sekiz on milyon euro olduğu için Galatasaray'ın alamayacağı. Yani Galatasaray stoper arıyor. O zaman gideyim ben de kimi önereyim? Minja kimi önereyim? Minja kimi alalım? Alabiliyor muyuz? Bu üstencilik mi? Mert Müldür sağ bek. Bak burada tam sol bekte de arada oynamış. Arada oynamış işte bazı maçlarda sol bek çıkmış. Bir de Mert Müldür sağ bek yani. Ne üstenciliği, ne bakışı. Mert Müldür'ü yazmaması lazım normal. Galatasaray zaten e, Güray Vural'a dört yüz bin euro veremeyip Güray Vural'dan vazgeçti. Uğur Çiftçi iki yüz bin euro diye Uğur Çiftçi'yi alıyor. Oradan çıkıyor. Arkadaş diyor ki sekiz milyon euroya Mert'i alalım. Alalım. Bir de sakat değil mi? Mert bir de sakat yani. Kenan da sağ bek demiş. Ne üstenciliği yani. Mert Müldür yazılmaz yani. Mert Müldür yazarsan ben gülerim yani. Bu şey gibi bir şey. Galatasaray Mata'nın yeri, e, yerine birini arıyor. E Messi'yi alalım. Alalım. E buna gülür, güler insanlar. Bunun gibi bir şey. Cevabımızı verdik. Yani kimse üstenci falan bakmıyoruz ama mantıklı olmak zorundayız. Arkadaşımızın yazdığı mantıklı değildi yani. Icardi operasyonu. Icardi operasyonu dediğim şey de benim size anlattığım gibi yani Icardi ile ilgili durumu sizinle paylaştım. Ee, Levent abi Emre e, Taşdemir'le ilgili e, yorumunu yapmış. Yani bir tane oraya Galatasaray'ın kesinlikle ve kesinlikle e, sol bek alması gerekiyor. Bu da Mert Müldür olamaz. Mert Müldür'ü yazan arkadaş da zaten işin içinden e, çıkamadığı için yazdı diye düşünüyorum. Çünkü o da biliyordur herhalde yani Galatasaray'ın Mert'e sekiz milyon euro veremeyeceğini ve bir de Mert'in sağ bek olduğunu. Manchester City ile sözleşme uzatmazsam benim ilk tercihim Galatasaray olacak. Erden Timur bu transferle bizzat ilgilenip yoğun mesai harcıyor. Ee, Erden Timur gerçekten çok istiyor İlkay Gündoğan'ı. Hani Avrupa'daki Türklerin çoğu, gurbetçilerin çoğu Galatasaraylı demiştik ya, işte Hakan Çalhanoğlu, Nuri Şahin, Yine İlkay Gündoğan mesela, bunu çoğaltabiliriz. İlkay da Galatasaraylı ve hayalinde Galatasaray'da oynamak var. Yani Galatasaray'da oynamak var derken hani Galatasaray'da işte oynamayı istiyor da Galatasaray onu istemiyor gibi değil yani. İşte futbol kariyerinin sonunda Galatasaray'da bitirebilir. Ee, biz de isteriz kendisini. Mehmet Yeşil, çok ihtimal vermiyorum arkadaşlar bu arkadaşa. Ee, ama bugünkü gazetelerde de çıkmış. Ama ben Mehmet Yeşil transferini beklemiyorum. Galatasaray alacaksa Emin Bayram, Metehan Baltacı seviyesinde bir e, stoperden ziyade daha net, daha üst seviye bir stoper almalı. Rıza Çalımbay'ın burada e, açıklamasını görüyorsunuz. E, Uğur Çiftçi ile ilgili. Galatasaray'da e, sol bek krizi devam ediyor. Aziz Behich, Güray Vural'a dönmek lazım. Olmuyorsa artık Hasan Ali Kaldırım, Mbappe'nin korkulu rüyası Galatasaray'da bir şans bulabilir. Onu da söyleyeyim. Ama bu tabii sekiz artı üç ve parasızlık nedeniyle yaşanan bir durum. sekiz artı üç olmasa Galatasaray gider Omar Campos alır. Onu da bilin yani. Galatasaray'ın aslında sezon sonu mesela Omar Campos'a gidecek Galatasaray. Galatasaray şu an yarım sezon idare edecek, e, sahaya attığında sırıtmayacak bir sol bek arıyor. O da işte adayları söyledik size. Peki arkadaşlar, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Yayından çıkmadan yayını beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Facebook ve YouTube'da aynı anda canlı yayındaydık. Bir başka yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.